Erkurt Holding'in 46. yılı vesilesiyle buluştuğumuz bu özel güne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Erkurt Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Âli Kerem Alptemoçin'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ve arz ediyorum.
46 yıl önce Erkurt'u kurmayı hayal eden ve hayallerini gerçekleştirecek planı, özgüveni ve özveriyi ortaya koyan Onursal Başkanımız Ahmet Kurtçebe Alptemoçin ve merhum Recep Bekler abimiz başta olmak üzere tüm hissedarlarımıza, emeği geçmiş ve geçen çalışanlarımıza, tüm çözüm ortaklarımıza ve elbette değerli müşterilerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün Cezayir'de varız, Romanya'da varız. Hem de kendi irademizle, kendi bilgimizle, bileğimizin hakkıyla varız. Belki yarın başka yerlerde de olacağız. 2017 yılında yurt dışında ve ihracatla büyüme stratejisini koyduk. Bu hedefe göre yapılandık ve 2020 yılında ciroya oranı sadece %1 olan ihracatımızı 2024'te %10 seviyesine yükseltmeyi de başardık. Arkadaşlar, şartlar o kadar hızlı değişiyor ki eskiden 10 senede yaşanacak değişimleri 1-2 senede yaşıyoruz. Dünya 2020 pandemisiyle birlikte yeni bir döneme girdi ve istikrar hala sağlanabilmiş değil. 2025 yılına merhaba dediğimiz bu günlerde önümüzde yine çok fazla değişken var. Hatırlayacaksınız, bu durumu daha evvelki konuşmalarımdan birinde kusursuz fırtına olarak tanımlamıştım. İşte o fırtınanın tam da içindeyiz. Ancak 2020 yılından itibaren şiddetini artırarak devam eden bu kusursuz fırtına bir yerde zirve yapacak ve eninde sonunda yavaşlayacak. Ama biz içinde bulunduğumuz bu kusursuz fırtınanın tüm sertliğine rağmen mücadeleden yıpranmış da olsak, gemimiz hasar almış da olsa her zaman yaptığımız gibi lideriyle, operatörüyle, ekip üyesiyle, vardiya amiriyle hep birlikte ve daima daha da güçlenmiş olarak çıkacağız. Özet olarak önümüzde nasıl şekilleneceği henüz belli olmayan fırsatlar ve tehditlerle dolu bir süreç var.
Elbette küresel siyasi güç mücadeleleri ve ülkemizin makroekonomik tercihleri bizim yönetebileceğimiz hususlar değil. Biz gelişmelere göre aklımızın erdiği, tecrübemizin yettiği kadarıyla tedbir alacak ve olabilecek en iyi şekilde pozisyonlayacağız kendimizi. Elimizdeki kısıtlı kaynakları en etkin şekilde kullanarak yapımızı güçlendirecek ve maksimum verim elde edeceğiz. Çünkü iktidarımızda olan tek şey kendi operasyonel verimliliğimiz. Zorlukla mücadele edebilmek için ihtiyacımız olan tek şey verimlilik, başarıya olan inancımız, birlik ve beraberliğimizdir. Bunun için çok yoğun çalışıyoruz. Önümüzdeki dönem daha da yoğun çalışmamız gerekiyor. Tabiri caizse taşın suyunu sıkacağız. Her israfla, boşa tüketilen her kaynakla mücadele edeceğiz. Aklımızı ortaya koyacağız, gelişeceğiz, geliştireceğiz. Üretim bizim en güçlü kasımız olmak durumunda. İşletmelerimiz için hedefimiz çok belli ve net. Sıfır iş kazası, sıfır arizi duruş, sıfır iade, sıfır ıskarta. Destek birimleri ve tüm süreçler içinde akıllı planlama. Arkadaşlar, biz bu işi başaracağız. Evet, zorlanıyoruz, daha da zorlanacağız. Çalışıyoruz, değil mi? Daha da çok çalışacağız. Yoğunuz, daha da yoğun olacağız. Ama birlikte ve daima bu işi başaracağız ve bayrağımızı eninde sonunda kendi Everest'imize dikeceğiz. <laughs> Formflex gibi çok farklı disiplinlerde üretim yapan ve son derece kompleks parçalar üreten, son 2 yıl içinde onlarca yeni projeyi devreye almayı başarmış, kendi iç dinamiklerinin yanı sıra sektörün ve ülkenin belirsizliklerini de sırtında taşıyan bir şirkette bahsettiğim kültürel değişimi başlatabilmek gerçekten çok zor. Bu manada öncelikle bu sorumluluğu üzerine alan ve kültürel değişimimizi başarıyla icra eden Mert Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve elbette ki Mert Bey'in en büyük destekçisi İcra Kurulu'na, Formflex'in tüm değerli çalışanlarına ve Formflex'in başarısı için desteğini eksik etmeyen Erkurt Holding, Bekalp Kalıpçılık ve Bekalp Lojistik şirketlerimizin tüm değerli çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Aile büyüklerinize, eşlerinize, çocuklarınıza, herkese selam olsun. Birlikte ve daima hepinizi çok seviyorum.